Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugünkü konumuz sigarayı bırakmaya karar verenlerin ta kendileri. Bugün itibariyle ben sigarayı bırakalı 1 sene, 9 ay, 1 hafta, 2 gün olmuş. Artık bu kronometreye gerçekten video çekecek olmazsam asla dönüp de bakmıyorum. Çünkü gerçekten kendimi tam anlamıyla kurtulmuş hissediyorum ve zamanın pek bir önemi yok. Sigarayı bıraktıktan 2 ay sonra sigarayı bıraktığımdan beri ismini verdiğim bir hesap açtım. Ve bırakma sürecinde yaşadıklarımı orada paylaşmaya başladım. Benimle benzer yolda ilerleyenler, sigarayı bırakmak isteyenler de bana zaman zaman mesajlar atıyorlardı. Ve onlarla da bu süreçte birbirimize motivasyon oluyorduk. Ama belli bir süre geçtikten sonra artık sigarayı bıraktığıma eminken yeni bırakmak isteyen insanlara yavaş yavaş okuduklarımdan anladığım kadarıyla yardımcı olmaya çalıştığımı fark ettim. Ve bakış açımın ne kadar değiştiğini görünce bırakmak isteyen kişilerin de bakış açılarını fark ederek kendiminkini onlara anlatarak onlara yardımcı olmaya çalışıyordum. Arkasından YouTube kanalımı açtım. YouTube kanalını açtığımda artık sigarayı bırakalı 1,5 sene olmuştu neredeyse. Ve ben de ilk yüklediğim videolardan biri olarak sigarayı nasıl bıraktığımla ilgili bir video yüklemek istedim. Bu videoya olan ilgi ve alakayı gördükten sonra bu konuda düzenli paylaşımlar yapmaya başladım. Buradan fayda sağlayabilecek herhangi bir insan için yardımcı olmak benim için gerçekten çok heyecanlı ve önemli ve keyif verici bir şey haline gelmeye başladı. Ve yaklaşık 1,5 seneyi aşkın süredir de sigarayı bırakmaya çalışan bir sürü insanın kendi süreciyle ilgili olan yorumlarına şahitlik etmiş oldum. Sigarayı bırakmasına yardımcı olabildiklerim beni çok heyecanlandırdı. Bir yandan da farklı insan davranışları gözlemleme fırsatım oldu. Yani sigarayı bırakmak isteyen insanların içerisinde belli gruplarda davranışlar olduğunu gözlemledim. Ve bugün sizlerle gözlemlediğim kadarıyla sigarayı bırakmak isteyen insanların düşünce ve davranış gruplarını paylaşmak istiyorum. Önce bu grupları size saymak istiyorum. Daha sonra bunların detayına gireceğim. Birincisi, bırakmayı isteyip bunu sürekli erteleyenler. İkincisi ise sigarayı bırakıp bunun güzelliklerini ilk günden itibaren görenler. Üçüncüsü ise sigarayı bırakıp ama sigarayı aklından çıkaramadığı için kendini yıpratan ve üzen ve sigarayı bırakıp bırakamadığından emin olamayan insanlar. Dördüncü ve son grupta ise Sigarayı bırakmış olup zorlandıkları ilk fırsatta bir bahane bulup sigaraya yeniden başlayanlar. Bu dört grupla ilgili gözlemlerimden bahsetmek istiyorum. Şimdi birinci gruptaki sigarayı bırakmayı sürekli erteleyen insanlardan bahsetmek istiyorum. Yani bu kişiler aslında bırakmayı çok istiyorlar ama kendilerine bırakabilecekleri konusunda güvenmiyorlar. Başarısız olmaktan korktukları için sigarayı bırakmayı sürekli erteliyorlar. Bunu gözlerinde büyütüyorlar ve bunu yapmamak için sürekli kendilerine bahane buluyorlar. Şu olsun yapacağım, şu gün gelsin bırakacağım, şuraya gideceğiz tatile, tatilden sonra dönünce bırakacağım. <laughs> Ertelemekle ilgili bir kitap okumuştum ve içerisindeki şu düşünce çok hoşuma gitmişti. Sonra yaparım dediğiniz her şeyi ileri tarihteki kendinize erteliyorsunuz. Yani siz ileriki bir tarihte, başka bir kişilikte, başka bir karakterde ya da başka bir düşüncedeki bir insan olmayacaksınız. O tarih geldiğinde yine bunu ertelemek isteyen bir insan olacaksınız. O yüzden bu işten kaçmak yerine bunu şimdi yapmanın ne kadar mantıklı olduğunu anlatıyordu. <laughs> Bunu okuduktan sonra gerçekten ertelediğim o kadar çok şeyi yapmaya başladım ki insanın kendisini kandırmaması gerektiği noktalardan bir tanesi de bahanelerin arkasına sığınarak bir şeyleri ertelemeye çalışmak. Ben bu süreçte sigarayı nasıl bıraktım? Bir sabah uyandım. Deneyeyim bakalım yapabilecek miyim dedim ve o gün sigarayı bırakmıştım. Kulağa çok kolay geliyor olabilir. Aa Ece işte inanılmaz kolay bırakmış, ben zaten bunu bu şekilde yapamam demeyin. Çünkü yine bu da erteleyenler grubuna girmenize sebep olur. Bu gruptaki insanların çoğu sigarayı bırakmayı hiç denememiş. Bunu yapıp yapmamak sadece size bağlı. Bırakmak istediğinizi söylüyorsanız kimse bunu gelip sizin için yapmayacak. Bu yüzden bir adım atmadığınız sürece sigarayı bırakmak istediğinizi söylemenin hiçbir manası yok. İkinci gruba geliyorum ki bence ben bu grupta yer alıyorum. Bunun güzel taraflarını görmeye çalışanlar. Bunu bir isyan haline getirmeden sigara aklına gelse bile içmek istemeyenler. Ben bunu biraz düşününce şuna benzettim. Yeni işe başlayan iki stajyer düşünün. Bir tanesi ilk günden itibaren her yere saldırır. Herkesle tanışmaya çalışır, ne iş yapılıyor öğrenmeye çalışır, elinden ne gelebilirse yardımcı olmak ister. Ama bir stajyer de vardır ki gelir, oturur, kimse ona bir şey söylemediği sürece hiçbir şey yapmaz. Ama sonra da şikayet eder mesela, ben hiçbir şey öğrenmedim burada diye. Şimdi ben bu <laughs> sigara bırakma konusunu da buna benzetiyorum. Tamamen kendi elinizde olan bir çaba. Eğer siz sigarayı bıraktıktan sonra 3. grupta bahsedeceğim gibi bunun olumsuz yanlarını görmek isterseniz Sigaraya takılı kalırsınız. Ama her geçen günün keyifli taraflarını gören insanlardan olmak aslında bu grubu net olarak tanımlıyor. Ben nasıl ilerlemiştim bu süreçte? Sigaranın aklıma geldiği her anda eğer bu anı aşarsam bir engel daha atlamış olacağım ve bir sonrakinde daha kolaylıkla bu engeli aşmış olacağım ve zaman geçtikçe huzurlu hissettiğim zamanlara bir adım daha yaklaşmış olacağım diye düşünerek sigaranın aklıma geldiği her anı olabildiğince hızlı bir şekilde aklımdan çıkarmaya çabalıyordum. Ve bunu aslında olaylara iyi tarafından bakarak yapmaya çalışıyordum. Ama eğer şimdi bunları dinlediğinizde diyorsanız ki ben sigarayı bıraktım ama bu iyi taraflarını göremiyorum, aklımı fikrimi sigaradan alamıyorum. Acaba ben sigarayı bırakmış değil miyim? Yine yeniden başlayacak mıyım acaba? Gibi düşünceleriniz varsa siz benim gözlemlerime göre 3. gruba giriyorsunuz. Bu grup ne yapıyor? Şimdi bu 3. gruptaki insanlar sürekli sigaradan akıllarını alamadıkları için üzülen kişiler. Aslında sigaradan aklını alamamak sigarayı bırakamamış olmak demek değil. Sadece olayların negatifine bakmaktansa demin bahsettiğim gibi iyi taraflarına bakmaya başlayınca işler değişiyor. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi keşke bir tane içebilsem demek yerine iyi ki içmiyorum diyebilmek canınızın sigara istediği anda. Yani bu grupta birazcık şöyle bir psikoloji var. Mesela iş arkadaşlarımın olduğu ortamda herkes sigarasını yaktı ve ben yakmadığım için kendimi dışlanmış hissettim. Benim canım çok istedi. İşte onlar içiyordu, ben içemiyordum. Buradaki bakış açısı tamamen sanki onların kazandığı ve kendisinin kaybettiği gibi bir bakış açısı. Aslında buradaki durum tam tersi. Sigarayı bırakarak onun kazandıkları aslında bırakmak isteyen insanların da elde etmek istediği bir pozisyon. Kendisi de bunları görerek sigarayı bırakmış olan bir insanın içenleri daha iyi bir yerde görmesinin hiçbir mantığı gerçekten yok. Çünkü sigarayı içmenin daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi mantıklı hiçbir yanı yok. Sigarayı düşünmemeye çalışmayın. Böyle ortamlardan uzaklaşmaya çabalamayın. Korkularınızın üzerine gidin. Canınızı sıkan ne varsa, bu konuyla ilgili yapamam edemem dediğiniz ne varsa sigarayı bıraktığınızda üstüne gidin. Ben nasıl yapmıştım? Evet, ilk günlerde kendimi eve kapattım ve sürekli zihnimi oyalamaya çalıştım. Ama evdeki hiçbir sigara paketini veya çakmağı saklamadım. Hepsi hep ortalıktaydı. Zaten kendime de sigarayı bıraktım yerine içmemeyi tercih ediyorum diyordum. Arkasından biraz vakit geçtikten sonra önce hep sigarayla yaptığım çay kahve içme işini sigarasız yapmaya başladım. Arkasından arkadaşlarımla sigaralı ortamlarda bulunmak için <laughs> dışarı çıktım. Ve daha sonra benim için zor olan alkollü ortamlarda sigarasız bir şekilde insanlarla vakit geçirmekti. Bunda ilk seferde çok zorlanmama rağmen bundan kaçsaydım benim için kafamda çok daha büyüttüğüm bir şey haline gelecekti. Bahsettiğim her şey, siz sigarasız neyi yapamayacağınızı düşünüyorsanız bundan kaçmayın, bunun üstüne gidin ve bunu yaptığınızı görünce kendinize olan güveniniz gerçekten yerine gelecek. Ve gelelim dördüncü ve son gruba. İlk fırsatta bir bahane bulup sigaraya başlayanlar. Eşim evde içiyor, dayanamadım, yaktım. İşte doğum günümdü, içtim. Canım sıkkındı, bir tane yaktım. Sarhoştum, bana ikram ettiler, benim de içimden geldi, içtim. Bu liste gerçekten uzayıp gider. Bu kişilere söylemek istediğim şey, sigarayı bırakmaya siz karar verdiniz. Bunun için uğraştınız, bıraktınız. Vakit geçti. Yani bu vakit dediğim 2-3 hafta değil, gerçekten 9 ay sonra bu şekilde sigaraya başladığını yazanlar var. Başlamak için kendinize bulduğunuz bahaneler herhangi birini kandırmak için değil. Bu tamamen kendinize sunduğunuz bir bahane. Bunun sizden başka kimseye bir zararı olmadığını lütfen fark edin. Bu gruplar sigarayı bırakmak isteyen insanlar arasında sadece benim gözlemlerime dayanan, hiçbir bilimsel dayanağı olmayan gruplar. Ben sigarayı bırakma konusunda aslında hayattaki her konuda her insanın farklı bir yolu olduğuna inanıyorum. Ben benim bıraktığım yöntemin en iyisi olduğunu savunan bir insan değilim. Burada yapmaya çalıştığım tek şey gerçekten insanların kendi içlerindeki motivasyonu bulmaları için onlara yardımcı olmaya çalışmak. Çünkü bunu herkesin kendisinden başka kimse yapamaz. Umarım bu motivasyonu bulmanız konusunda yardımcı olabiliyorumdur. Haftaya yeni bir videoyla görüşmek üzere.